Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Games'in üçüncü bölümündeyiz. Yanımda Karpuz Madeni'nden Kerem, bir de Burak Osman Burak var. Merhaba beyler.
Bugün topluca çekiyoruz.
<laughs> Ah, bir diyen var. Siz neredesiniz?
Oo sapık topluca çekiyoruz dedi. Şş, bırak sapık beyler topluca çekiyoruz dedi.
Ben şey güneşe doğru gidiyorum.
Ben de güneşe
Güneşi
Kerem.
doğru.
gördük. Ben vurdum kanka.
Helal.
Kerem, Kerem. Arkana bak kanka, az dur ve arkana bak.
Hı? Bakalım.
Oo güzel.
Haram.
Adam geldi arkandan, adam geldi.
Ulan sen vuruyorsun bana konuşuyorsun ya.
Oğlum vallahi karı geldi lan, arkana bak istiyorsan. Ben o karının arkasındayım. Oh, oh beni de busluyorlar.
Abi burayı temiz.
Burak dur ben şu içeridekine gidiyorum. Sen onu.
Oo!
Demin, demin Kerem kanka, demin beni burada adı Huzini olan bir adam öldürdü, biliyor musun?
Oo kılıcım var beyler. Huzurum.
Evet, adı Huzini'ydi.
Come on. Come on bitch.
Oo, Burak orada tecavüz ediyor millete. Birinde sesi yankılanıyor.
Oo! Come on.
Al şunu al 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 al.
Birinde ses yankılanıyor.
Al şunu.
Oğlum Burak ses yankılanıyor.
Tamam ben kestim.
Oo, taş kılıç buldum. Oo, kendisi sıfırlıyor.
Baya güzel, ben doğru.
Oo epi'yi aldım. Tamam.
Vay yarrak.
Ben yanlış şey yaptım.
Eşya atayım mı?
Ne?
Al.
Kanka var ya, şimdi ben onu alacağım, götüme sokacağım. Ya sen geri zekalı mısın? Niye tüy atıyorsun? Al, bu da benden.
Al bu da benden.
Kanka bak şu, şu an senin götüne benziyor. <laughs> Attığım şeyi gördüm. <laughs> Kas.
Adam geldi lan.
Oo.
Sayın. Oo bırak bana ne yapıyorsun?
Çıkın lan.
Buz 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 buz.
Buz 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 buz.
Bana buz, bana buz. Beni buztan.
Tek vuruşluk canavar.
Oh, lan bu benim mal.
Ya oha nasıl kasa attı? Nasıl kasa attı?
Oo. Oğlum kase. Oha, on dört pointiz geldi.
Bu enti benimdi.
Gel bu satıyorum Burak.
Ya videoya girince neden böyle lag oluyor ya?
Burak'a bir koydum ah.
Burak'a bir koydum baba.
Çok komik. Aa gelin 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 gelin.
Lan dur dur, iki buçuk kalp, iki buçuk kalp, iki buçuk kalp, ben sıçtım.
Gelin lan gelin gelin gelin.
<gasps> Ben vuruyorum ben.
İmkansız oğlum, iki buçuk kalp.
Ben vuruyorum ben.
Burak aldın mı?
Kase. Kase. Bir kişiye daha atacağım.
Oha ya. Abi adamın yaptığı kaselere bak. Dur lan, şu megayı aldılar mı? Aldılar. Bunu aldılar.
Beyler ben boku yedim oynayamıyorum. Birisi gelsin benim eşyalarım gelsin. Bir, yani beyler sahilin oradaki yapıya gelin. Eşyalarımı vereceğim.
Geldim. Oğlum niye oynayamıyorsun?
Onlar. Kesin.
Tamam bir kartaya daha.
Kesme lan.
Kesin. Kesin bunu.
Şimdi ben seni bir keseyim birazdan yarra.
Oğlum da
Kerem eşyalarını vereceksen direkt ben keseyim mi kanka, bounty gelsin.
Ne oluyor abi? Kanka bende zaten kaç bak ben niye asıl yazmıyorum ya?
Kesin mi?
Yok. Güzel.
Hello.
Oğlum zaten yüz seksen dört.
Gel be.
Sen M S G'de kaçıncısın?
Bilmiyorum ki. Oo, oo, oo yaprağım. Oo ben hadi be Burak aldım.
Burak Ek. Burak Ek bana da vurdu.
bize bak.
Şiş şiş.
Hack.
Beş kişi öldürdüm lan. Benim rekorum altı. Bir evde en fazla altıydı.
Burak hack gör.
Of oğlum da dağıtıyorum ortalığı. <laughs>
Abi ya şeyde çok övmüştüm. Geldi adı Huzini. Huzini bilmem ne bilmem ne geldi beni bir kesti. Siz anladım adam iki kez vurdu.
Üf. Beş kat.
Abi çıkalım yukarı gelin ya. Gelin gelin gelin.
Yukarı mı çıktın?
Ben yukarı uçağın oradayım ben.
Ya abi ben oynamıyorum ya. Sıçarım böyle şey.
Oğlum itemlerini ver oynamıyorsan.
Zaten düştü itemlerim, yukarı çık. Ya abi bırak.
Yukarı mı çıkayım?
Hı.
Kanka Mineplex'te oynuyorum ya. Benim M S G'de sorun oluşuyor valla. Böyle ekran yükle şey map yüklenmiyor.
Abi
Tamam şu video bitsin. Orayı orada çekeriz kanka sana.
Aynen. Valla benim ekran yüklenmiyor ya.
O chest. Burak neredesin?
neyse bu işte.
O sırada ben de geliyorum hemen.
Abi ben
Burak gözlem evinin orada mısın?
şu an trenin arkasındayım.
Lan Burak.
Trenin arkasındayım.
Sen adamsın. Hani diyor ya sen adamsın. Hayır sen orospu çocuğusun. Sana demiyorum ha. Şey yapma yanlış anlama.
Yok yok.
Oğlum ben neredeyim lan? Dur trene doğru. Benim burada videom vardı lan.
Abi.
Benim ilk videom burada herhalde.
Benim var.
Oy.
Abi neredesin? Abi, gözlem evine gidiyorum.
E ben namındayım.
Öldün mü?
Hayır hiç ikimiz de ölmedik de ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum mesela, o biliyor musun?
Gözlem evine gidiyorum.
Ben şu anda bir şeye girdim.
Oha adam var aşağıda. Oo diye kılıçlı demir set adamlar var.
Etrafını tanıt ya. Ölecek, yüz ölecek.
Yok lan.
Etrafını tanıt. Etrafını.
Gitmiyorum ki, shift'e bastım ağaçta bekliyorum şu an. Gel, gelmek için çatıya falan çıkmaya çalışacağım az.
Ya.
Ben, ben bir tane server buluyorum, orada oynarız.
Tamam tamam. Şu video bitsin. Abi şu an gelmek için götümü yırtıyorum diye kılıç adam var ya.
Abi neredesin? Ha gördüm.
Götünü.
Böyle villa var ya. Öldün mü?
Ee,
Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur.
Burak.
Çatıdayım ben, çatıda. Aa gördüm lan bura.
Burak.
Bura.
Burak. Abicik ne vuruyorsun götlek?
Harvey! Harvey nedir ya?
Abimi.
Harbi hayır hepsini anladım harbi öyle. Gel şu villaya gidelim lan. Kendimi P D ikide gibi hissettim ben.
Şş, Burak böyle. Pf, oha.
Hani böyle evleri falan. Oha. Oo susin.
Beş kişi kaldı.
İki kişi alırsak birbirimizi öldürek. <laughs>
İyi fikir.
Of çok güzel kastı.
Hayatımda duyduğum en güzel fikir.
Ve ben şimdi size server'ın I P'sini atıyorum.
Burak gel kanka yatağa girek şuradaki.
Abi yapma.
Oğlum az dur lan, bitmedi, ölmedik.
Her ölünce gelirsiniz onu diyorum.
Tamam atla şimdi.
At.
Burak gel aşkım, çift kişilik yatak buldum.
Yes.
Kes ses kes. Burak.
Oha pezevenk pantolonu var.
Şşt. Burak gel bakayım ya sana bir çekeyim.
Burak gelsene falan.
Burak kafamı bırak.
Siktirin gidin lan.
<laughs>
Burak Allah aşkına kafamı bırak.
Burak yanıyor şu an.
Şşt, bırak.
Heh.
Allah aşkına kafamı bırak. Oo.
Kerem.
Efendim.
Götünü verem.
<laughs> Oha işte o var, diye kılıç var mı orada?
Hayır.
Burak.
İşte o diye kılıçlı adamın aletleri bunlar. Diye kılıcı diğer adam aldı.
Burak.
Ha.
Burak.
Benim adım Kerem. Seni sikerim.
Aa, aa, Burak.
Kafamı bırak.
Aa, aa, Burak.
Ha.
Burak. Burak.
Ha.
Koyayım da Turan. Iiii. Dur o Murat da oluyordu pardon.
Şunun üstünden geç. Emrediyorum.
Beyler bir şey daha söyleyeceğim. Emir, Emir.
Lan oğlum.
Başımı kemir.
Ya bunlar
<laughs> Yalnız çok güzel koydum sana. Lafı çok güzel vurdum ağzına.
ben
Bu ne lan?
Burak nereye gittin? Ha, tamam orada. Burak aşkım. Sesim yankı yapıyor. Burak az seni oltayla busluyor. Oltam var oğlum, zenginim ben.
Efe. Efe.
Ne var?
Ananı sikeyim yere düştü.
Anıyoruz.
Bir şey çıkmadı.
Karpuz kestim soğanlı.
Anıyoruz. Ortada bırak, anıyoruz.
Sen kimi kesiyorsun lan şerefsiz?
<laughs> Anıyoruz mu tamam.
Anıyoruz.
Çocuk kan çocuk benim kanalımı kesiyor ya. Dingile bak.
Oğlum senin kanalının şeyini, sembolünü şu an anıyoruz.
Sus sus.
Ya ananın başı ya. Ananın başı. Var ya seni var ya.
Ben bunu yerim. Ah Burak. Lan lan öldüm sandım bir an. Baktım yerde itemler var.
Oha.
Allah tanrım derim.
Bir elmasın var mı Burak?
Hayır.
Bırak. Bırak.
Ne?
Kafamı bırak.
Bence bitsin.
Bırak.
Ne bitsin?
Bence susun. Ya ay atacağın ay.
Emir. Emir.
<laughs>
Emir Emir.
Lan yapma yapma. Yapma.
Emir Emir. Şşt, Emir. Emir cevap versene oğlum.
Emir kim oğlum?
Mal. Aman koyayım ya. Hay. Lan Emir lan kaka Efe diyecektim ya.
Efe lan.
Ben dedim bu mal ne diyor?
Efe.
Emir.
Ortaya gidelim.
Efe Efe.
Efendim.
Şimdi Efe.
Şey, şey <laughs> ya. Sen git Emir'inle konuş, tamam mı?
Ne?
Sen git Emir'inle konuş, tamam mı?
Çık ya.
Şu an var ya Burak'ı öyle buslamaya çalışıyorum ki. <laughs> Hadi. Oo, şimşekler çakıyor.
Burak. Adamın, şimdi adamın ismi Abaza Gaming.
Ne gaming?
Abaza.
Abası. Burak'ı da yiyorlar. Hüla. Aa, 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 burama burama vuruyor.
Orama bırak. Okurum oku.
Oo Burak, oo Burak sana da oo sen Burak he. Kasıcı oo diye kılıç. Oo iki ikisine daldı aldım. Bir koysalar öldüm. Öldüm. Neyse video çıktı ya. Olsun. Bana göre video çıktı şu an. Eğlenceli geçsin yeter ya. Bir adamı da kestim. Kalsın gibi. Burak.
Burak.
Burak kaç kanka, altmış saniye dayan ya.
Burak başımı bırak.
Neyse buraları keserim. Senin ölüm, e, senin deathmatch'ini mi izletsem Burak? Burak öldün mü? Ee, evet arkadaşlar, e, üçüncü bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Oha, teamine ihanet ediyor şu an. Neyse arkadaşlar, üçüncü bölümün de sonuna geldik. Burak ve Kerem'le çok güzel bir video oldu.
Kendinizi öldüm.
Hadi görüşürüz. Öptüm maymucuk.
Yalnız ben direkt öldüm.
<laughs> Neyse hadi bay bay.